Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim, mübarek iklimlere girdik artık. Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan ayı geldi. Üç aylar geldi. Şimdi bu güzel aylarda, Kur'an aylarında, bu güzel aylarda ne yapmamız lazım? Bizim maneviyata bolca sarılmamız lazım. Maneviyatı bolca görmemiz lazım. Maneviyata bolca yönelmemiz lazım. Ama bu kadar işin gücün arasında, bu kadar fitne fucurun arasında, bu kadar işte nefsimizin bize hakim olduğu bir arada biz bunu nasıl yapacağız? Çok zor, çok zor. İşte bunun bir kolay bir formülü var değerli gönüldaşlarım. Kuranı Kerim'i güzel okumak, Kuranı Kerim'den lezzet almak, Kuranı Kerim'den haz duymak, Kuranı Kerim'e aşık olmak, Kuranı Kerim'i içimize almak, gönlümüze almak, kalbimize almak, beynimize almak, düşüncemize almak, Kuranı Kerim'le yaşamak İnsana çok büyük mutluluk veriyor, çok büyük huzur veriyor. Değerli gönüldaşlarım, hiç kimseden hangi insanla konuşursanız konuşun, hiç kimseden alamayacağınız lezzeti Kuranı Kerim'den alırsınız. Kiminle yan yana olursanız olun, ne kadar mutlu olursanız olun ama Kuranı Kerim'le olursanız o mutluluğun tarifi yoktur. Kuranı Kerim'le birlikte olanın huzuru hiç kimsede yoktur değerli gönüldaşlarım. Ultra huzur, ultra mutluluk, ultra güzellik, ultra sevgi istiyor muyuz? İşte o zaman Kuranı Kerim'le olacağız. Kuranı Kerim okuyacağız. Kuranı Kerim'i anlayacağız. Hamd alemlerin Rabbi içindir. Nedir bu? Hamd alemlerin Rabbi içindir. Ne demektir bu? Yani bütün bir alem var. Alemler var. İşte dünya bir alem, e, Jüpiter bir alem, işte uzay bir alem, ne bileyim işte ay bir alem, güneş bir alem. İşte insanlar arasında bir sürü alemler. Bu alemlerin, canlılar arasındaki alemlerin sahibi bu kadar büyük bir kere yaratıcımız. Bu kadar değerli, bu kadar ihtişamlı, bu kadar mükemmel. Kimsenin insani olarak, canlı olarak ulaşamayacağı bir mal varlığı, ulaşamayacağı bir gücü, ulaşamayacağı bir kuvveti, ulaşamayacağı bir imanı, ulaşamayacağı, e, sahip olamayacağımız, ulaş, ulaşımda sahip olamayacağımız her şeyin sahibi olan bir kere bir yaratıcımız var. Değerli gönüldaşlarım. He, bu yaratıcımız değerli gönüldaşlarım, bu yaratıcımız bizim e, bizimle konuşuyor. Ama o konuşma nasıl oluyor? Bunu e, birçok insan bilmiyor, anlamıyor. Anlamak istemiyor değerli gönüldaşlarım. İşte kul Allah ile konuşur mu? Evet konuşur. Namazla konuşur, Kur'an'la konuşur, hayır sözlerle konuşur. Anlatabildim mi değerli gönüldaşlarım? Dedikoduyla, gıybetle konuşmaz, haramla konuşmaz, yanlışla konuşmaz, kötüyle konuşmaz Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle güzeldir, güzel olanı sever.
Allah Azze ve Celle muhteremdir, muhterem olanı sever. Allah Azze ve Celle cömerttir, cömert olanı sever. Kur'an-ı Kerim'le birlikte huzur ve mutluluğun zirvesini yakalayacağız. Peki Kur'an-ı Kerim bilmeyenler, Kur'an-ı Kerim okumayı bilmeyenler, Kur'an-ı Kerim'e e, ben bu Kur'an-ı Kerim'den lezzet alamıyorum, ben bu Kur'an-ı Kerim'i okuyamıyorum, ben bu Kur'an-ı Kerim'i okuduğum zaman uykum geliyor, ben bu Kur'an-ı Kerim okuduğum zaman başım ağrıyor, ben bu Kur'an-ı Kerim okuduğum zaman işte bende türlü türlü haller oluyor diyenler varsa beni dikkatlice takip edin değerli gönüldaşlarım. Mübarek Recep ayı geldi. Şimdi ne yapacağız? Her gün en az bir kere, her gün en az bir kere bu Kur'an-ı Kerim'e açacağız, önümüze koyacağız. Efendim ben Kur'an-ı Kerim okumayı bilmiyorum. O zaman kolay. Hemen e, telefonlarımızdan, tabletlerimizden, bilgisayarlarımızdan, işte e, yirmi dört saat Kur'an yayını yapan televizyonlardan açacağız önümüze. Açacağız önümüze. Her gün değerli gönüldaşlarım doksan gün boyunca her gün her gün yirmi sayfa okuyacağız. yirmi sayfa ya da dinleyeceğiz, takip edeceğiz. Hem böylece değerli gönüldaşlarım üç ay boyunca üç, üç ay boyunca doksan gün boyunca üç tane hatim yapmış olacağız. Hem de Kur'an-ı Kerim'i ısınmış olacağız. Şimdi böyle yaparak biz Kur'an-ı Kerim'i anlayabilir miyiz, bile, bilebilir miyiz? Değil. Esas burası değil. Günlük yirmi sayfa Kur'an-ı Kerim okuyacağız ya da dinleyeceğiz. Yetmez. Yetmez. Değerli gönüldaşlarım, yetmez. Sabah namazını kıldınız mı hiç hayatınızda? İlla ki kılmışsınızdır yani. Kılmayanlar vardır diye bunu söylüyorum. Kılanlar için bir sorun yok. Sabah namazını kıldıktan sonra değerli gönüldaşlarım, böyle sabah namazıyla işte güneşin doğuşu arası bir kırk beş dakika, elli dakika, işte kırk dakika falan o civarda bir boşluk oluyor. O boşlukta değerli gönüldaşlarım elimize alacağız Kur'an-ı Kerim'i. Şöyle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim zâlikel kitâbu lâ raybe fîh huden lil muttaqîn. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Vellezîne yu'minûne bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min qablik ve bil âhireti hum yuqinûn. Ulaike alâ huden min rabbihim ve ulaike humul müflihûn diye Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Efendim ben böyle okuyamıyorum da işte zalike kitabu la raybe fih. Ben böyle oku, sıkıntı yok. İşte ben hiç bilmiyorum. Kolay. Kulağına kulaklığını koy.
Konsantre olmamız gerekiyor değerli gönüldaşlarım. Konsantre olacağız. Konsantrasyon çok önemli. Kulağımıza kulaklığımızı koyacağız veya kimsenin rahatsız etmeyeceği şekliyle sesi açacağız, dinleyeceğiz. Elif, lam, mim, zâlikel kitâbu lâ raybe fîh, huden lil muttaqîn diye dinleyeceğiz. yirmi sayfa. Ne zaman? Sabah namazından sonra. Arkasından da ne yapacağız değerli gönüldaşlarım? Eğer yapabiliyorsak Kuranı Kerim'in mealini dinleyeceğiz ya da okuyacağız. Ona yapamadık diyelim. Tamam. Bu bittikten sonra elimizi açacağız. Allah'ım bu Kuranı Kerim'i bana, bu Kuranı Kerim'in hürmetine bana huzur nasip eyle. Bu Kuranı Kerim'in hürmetine bana mutluluk nasip eyle. Allah'ım ben bu Kuranı Kerim vesilesiyle sana aşık olmak istiyorum. Ne olur aşık olmamı nasip eyle. Allah'ım bu Kuranı Kerim'in hürmetine binaen seni sevmek istiyorum. Ne olur seni sevenlerden eyle. Allah'ım bu Kuranı Kerim'in hürmetine binaen şu sabah yelinin, sabah namazının, şu Recep'in, Şaban'ın, Ramazan'ın hürmetine binaen ne olur Rabbim seni gönlümde, kalbimde hissetmek istiyorum. Ne olur nasip eyle. Allah'ım gönlümde boşluk var, kalbimde boşluk var. Ne olur kalbimde olmayı, gönlünde olma, gönlümde senin olmanı, kalbimde senin olmanı istiyorum. Ne olur lütfeyle. Allah'ım güzel güzel bir hayatı yaşamak istiyorum. Manevi bir hayatı yaşamak istiyorum. Ne olur nasip eyle. Allah'ım ne olur nasip eyle. Allah'ım gönlüme huzur dolmasını, kalbime mutluluk dolmasını istiyorum. Nasip eyle Allah'ım. Şu güzel Kuranı Kerim'in hürmetine, okuyan herkese sevabı olan, dinleyen herkese sevabı olan bu Kuranı Kerim'i bana sevdir. Bu Kuranı Kerim'le birlikte bana mutluluk nasip eyle, bana huzur nasip eyle diye duasını edecek. Ve göreceksiniz değerli gönüldaşlarım. Çok net söylüyorum. Göreceksiniz. doksan gün boyunca kim bunu yaparsa, Recep ayının biriyle Ramazan ayının otuzuncu günü arası kim bunu yaparsa doksan gün boyunca her sabah namazından sonra bu yirmi sayfayı okursa, dinlerse, işte e, ve mealini de dinleyebilirse, okuyabilirse, arkasından da bu duayı ederse gönlünün ve kalbinin huzurla dolduğunu göreceksiniz değerli gönüldaşlarım. Gönlün ve kalbin huzurla dolması parayla olmaz.
Sağlık, sıhhatle olmaz. Dostla, eşle, arkadaşla, kocayla, kadınla olmaz. Dünyevi zevkler dediğimiz, oraları söylemiyorum, açmıyorum. Dünyevi zevklerle bu huzuru bulamazsın. Kur'an-ı Kerim'in insana getirdiği huzuru, o mutluluğu, o güzelliği hiçbir dünyevi şehvet veremez. Hiçbir dünyevi mutluluk veremez. Hiçbir dünyevi istek, arzu veremez değerli gönüldaşlarım. Çok ciddi paranız olur. Tamam olsun. Gidersiniz, mal alırsınız, biter gider. İşte bir ev alırsınız, biter gider. İşte bir yalı alırsınız, biter gider. İşte yirmi tane insanla eğlenirsiniz. Günah da eğlenirsiniz, biter gider. Ama Kur'an-ı Kerim'in verdiği huzur ve mutluluk geçici değil, daimidir. Geçici mutluluklara, geçici huzurlara talip olmazsanız, yani dünyevi mutluluklara talip olmazsanız, siz Kur'an-ı Kerim'in mutluluğuna, daimi mutluluğu, daimi huzuruna talip olursanız Allah Azze ve Celle size muhakkak ve muhakkak huzuru ve mutluluğu verecektir. Şekil adı olduğu gibi. Ben Allah Azze ve Celle'yi çok seviyorum. Allah Azze ve Celle bana her zaman yardım etmiştir. Birkaç gün önce arabaya otopark yeri arıyorum. Ya dedim, hayatım boyunca bu Allah Azze ve Celle bana hiçbir şey böyle e, lütufla vermedi. Her seferinde zorlanarak en son anda falan dedim. Şey, otopark yeri arıyorum. Bunu dedim. <laughs> Aradan iki dakika geçmedi. Bir baktım sanki Allah Azze ve Celle bana hazırlamış gibi hemen yanım boş. Allah'ım sen çok büyüksün dedim. Hata ettim, sen çok büyüksün dedim. Şimdi dolayısıyla dünyevi zevkler sizi daimi huzura, daimi mutluluğa götüremez. Daimi huzurun ve daimi mutluluğun ana kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Ama dediğim formülde yaparsanız Allah'ın izniyle en hızlı, en değerli ve en güvenli şekilde bunu ne yapmış olursun? Bu huzuru ve mutluluğu Kur'an-ı Kerim'le birlikte almış olursunuz diyorum. Değerli gönüldaşlarım, bizi de dualarınızda unutmayın. Allah'a emanet ederken kanalımıza abone olmayı ve insanlara tavsiye etmeyi unutmayın diyorum. Kalın sağlıcakla.